Herkese merhaba, ben Yekta Kopan. Sabancı Vakfı Kısa Film Yarışması altı yaşında altıncı yılına ulaştı ve altıncı yılında biraz da pandemiyle öne çıkan bir konuyu ele almak istedi. Yeni dünyada yeni meslekler. on iki film, e, final için seçilmiş durumda ve bu on iki film on iki Ocak günü saat yirmide Sabancı Vakfı YouTube kanalından canlı olarak yayınlanacak ödül töreninde yarışacaklar ve ödüller sahiplerini bulacak. Ödüller demişken hemen bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu sene bir ilk var. Bu ilk de şu. Finalist filmler içerisinden farkındalık yaratma konusunda etkili olan bir filme sosyal etki ödülü verilecek. Bu da altıncı yılda Sabancı Vakfı Kısa Film Yarışması'nın yeniliği, yeni katkısı. Yeni Dünyada Yeni Meslekler on iki Ocak günü saat yirmide Sabancı Vakfı YouTube kanalından canlı olarak yayınlanacak ödül töreninde hep birlikte olacağız. O heyecanı birlikte yaşamak için sizi de bekliyoruz.